Tonguç Akademi'den herkese merhaba. Hello everyone. Welcome, hepiniz hoş geldiniz. Bugün üçüncü sınıf İngilizce'de neler var? Hemen beraber bir bakalım istiyorum arkadaşlar. Şimdi güzel güzel burada ünitelerimiz var. Öncelikle onlara bir bakacağız. Birinci ünitemiz Greeting. Burada tanışmayı öğreneceğiz. Neyse, birazdan hepsini tek tek detaylı göstereceğim zaten. İkinci ünite My Family, ailem. Üçüncü ünite People I Love, sevdiğim insanlar. Hemen devam ediyorum. Dördüncü ünite Feelings, yani benim duygularım, hissettiğim şeyler. Beşinci ünite Toys and Games, yani oyuncaklar ve oyunlar. Altıncı ünite My House, evim. Yedinci ünite In My City, yani şehrimde. Sekizinci ünite Transportation, yani toplu taşıma, ulaşım araçları, bunları güzel bir şekilde öğreniyor olacağız. Dokuzuncu ünite Weather, hava durumları. Onuncu ünitede Nature, yani doğa arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ilk ünitemize bakalım neler demiş. Öncelikle nasıl tanışılır, bunu basit bir şekilde öğreniyor olacağız arkadaşlar. Tanışırken neler söylenir vesaire. Alfabeyi öğreniyor olacağız ve sayıları birden yirmiye kadar öğreniyor olacağız. Diyorsanız ki ya e, bunlar da işte ne kadar basit, ben zaten biliyorum, ikinci sınıfta öğrendik bunları falan. Size şimdi bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bizim bir şampiyon paketimiz var. Bunun içerisinde çok güzel kitaplarımız var. Hemen bir kitaplarımızdan birini size göstermek istiyorum arkadaşlar. Zoru Bankası. İsminden de anlaşılacağı üzere Zoru Bankası'nın içerisinde normalden bir tık daha böyle challenging, yani bir tık daha zor sorularımız var. Eğer siz diyorsanız ki hocam bunlar bebek işi, ben daha güzel sorular çözmek istiyorum, daha çok öğrenmek istiyorum. İşte bu kitabı bulacaksınız arkadaşlar. Bu kitaptaki sorularımızı yapacaksınız. Ha, yapamadınız diyelim. Tamam hocam, bu bana da biraz zor geldi. O zaman buradaki kare kodu okutarak T A T S üzerinden sorumuzun videolu çözümlerine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Harika değil mi? Bence mükemmel. Şimdi birinci üniteyi öğrendikten sonra ikinci ünitemize bakalım. My family, ailem. Yani ailemdeki insanların isimlerini çok güzel bir şekilde öğreniyor olacağım. Büyük anne demeyi, büyük baba demeyi, kuzen demeyi, her şeyi öğreniyor olacağım arkadaşlar bu ünitede. Üçüncü ünitemiz People I Love. Ne demiştim? Sevdiğim insanlar. Burada arkadaşlar dış görünüşten bahsetmeyi öğreneceğim. Bir insanın dış görünüşü nasıl? Veya yetenekleri nasıl? Mesela bir çita çok hızlıyken bir kaplumbağa çok yavaştır. Bunları söylemeyi bu ünitede öğreniyor olacağım arkadaşlar. Dördüncü ünitede duygular demiştik. Bakın burada neler var. Tonguç çok şaşkın görünüyor. Tongül kızgın, Tankut ise mutlu arkadaşlar, değil mi? Bunları İngilizce bir şekilde söyleyebildiğinizi düşünün. Evet, bu ünitede bunu yapacağız. Ve de simple suggestions demiş. Yani böyle basit bir şekilde önerilerde bulunmayı da öğreneceğiz bu ünitede. Beşinci ünitemize bakalım. Toys and Games neydi? Oyuncaklar ve oyunlardı arkadaşlar. Burada ben sahip olduğum şeylerden bahsetmeyi öğreniyorum. Onların sayısını ve renklerini de söyleyebiliyorum. Bu harika bir şey arkadaşlar. Altıncı ünitemize baktığımız zaman evim demiştik. Ne var burada? Elini yıkayan bir tonguç ve de yemek pişiren bir tonguç var arkadaşlar. Yani bunlar evin bazı bölümleri değil mi?
Burası bathroom. Burası ise kitchen arkadaşlar. Bunları öğreneceğim ve the shapes of things, bazı şeylerin şekillerini de İngilizce şekilde söylemeyi öğreniyor olacağım. Yedinci ünitemize bakalım. In my city, yani şehrimde neler var benim şehrimde? Benim şehrimde okul var. Benim şehrimde sinema var. Belki hastane var, fırın var. Bunların hepsini güzel bir şekilde İngilizce şekilde söyleyeceğim arkadaşlar. Sekizinci ünitemiz transportation. Yani neler var? Araçlar var. Uçak var, plane, gemi var, ship, otobüs var, bus. Bunları İngilizce bir şekilde söyleyeceğim ve bunlarla alakalı cümleler kurabiliyor olacağım. Dokuzuncu ünitemize hemen bakalım. Neymiş? Weather, yani hava arkadaşlar. Hava durumlarını söyleyeceğim. Birisi bana soracak mesela. How is the weather? Yani hava nasıl? Diyeceğim ki it is rainy, yağmurlu ve bunları çeşit çeşit tabii ki diğer hava durumlarını da söylemeyi öğreneceğim. Ve en sonunda bir tane daha ünitemiz var. O da nature arkadaşlar. Doğa. Doğayı ve doğadaki hayvanların isimlerini söylemeyi öğreneceğim ve bu e, hayvanların hangilerini sevdiğimi, hangilerini sevmediğimi de söylemeyi öğreneceğim. Yani sevdiğim, sevmediğim şeyleri de ifade etmeyi bileceğim. Okey? Bence çok güzel bir sene geçireceğiz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım bütün bir sene için. Ne istiyorum sizden? Bu videoyu beğenmenizi ve abone olmanızı istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Goodbye everybody. Bye bye.